E amca Londralar mı güzel, bizim buralar mı?
<laughs> Vallahi yazın burası ama kışın orası. <laughs>
Ee, buranın güzelliği anca üç ay diyorsun ha?
Ya yok ya.
Kızım.
Baba.
Mevsimim, yazım, gözüm, baharım. Hoş geldin kızım. Hoş geldin.
Özlemişim. E sen neden Sazlısu'da beklemedin bizi? Yoruldum boşuna, ben gelirim direkt havalimanında.
Benim de ufak bir işim vardı burada. Onu hallettim. Gel. Bir daha gitmek yok bu kadar uzağa. Neymiş? Londra'ymış da, okulmuş da bitti. Yeter. Dönelim sazlı suya. Seni eve hapsedeceğim. Dizimin dibinden ayırmayacağım.
Yalnız beni hapsetmek öyle kolay değil babacığım. Cemil Bey'in kızıyım ben.
Oy benim kınalı kuzum mu gelmiş? Kuzum.
E sen de gelmişsin.
Cemil Bey'imi yalnız koyar mıyız hiç?
Vallahi kurt gibi açım da anne.
Çok güzel şeyler hazırladım ben.
E hadi hazırladıysan daha ne? Yürü, git hazır et sofrayı.
Tamam.
Ben de hoş gelmişim abi.
Sofra hazır olunca Dane sana haber eder.
Yok, hazır güneş varken biraz dolaşacağım. Londra hep karanlık, hep kasvetli.
Çok geç kalma. Sofraya oturacağız.
Tamam.
Ne diyorsun abi sen? Ne zaman bulmuşlar?
Merhaba. Pardon, merhaba.
Merhaba. Ben Kayıp Hayatlar programından Murat Güven.
Kayıp Hayatlar. Duymadım hiç.
Ben Cemil Baykan'la görüşmek için gelmiştim de sizi...
Buyurun, ne görüşeceksiniz kendisiyle?
Siz Mevsim Hanım değil mi?
Yo değil ama ben yardımcı olurum size.
Anladım. Duymadınız mı?
Neyi duymam gerekiyor?
Cemil Bey'in bundan on beş yıl önce kaybolan eşinin ailesi öldürülmüş. Evin temeli kazılırken bahçede aileden kalanlar bulundu.
Kalanlar derken?
Anne, baba ve üç çocuğun kemikleri. Ama Nesime Hanım ve kardeşi Feride hala kayıp. Köylülerden bazıları Nesime Baykan'ı en son on beş yıl önce görmüş. iki bin altı Ağustos'unda.
Nerede?
Sazlı su dışında bir kamyona binerek uzaklaşmış ama ne yazık ki bir daha haber alınamamış. Kartımı versem Cemil Bey ve Mevsim Hanım'a iletir misiniz? Konuyla...
Çıkarın şu adamı!
Tamam, sorun yok. Sorun yok. Ben kendim çıkarım.
Habercisi, jandarması, polisi ifade almaya gelecek. Onlara ne diyeceksin Kamil?
Ne diyeceğim? Kötü adamlar geldi Nesime'yi kaçırdılar diyeceğim. Aileyi de onlar öldürmüştür diyeceğim. Abim de onlar sakat koydu diyeceğim. Ne diyeceğim? Nesime kaçtı diyeceğim.
Nesime kaçtı diyeceğim. Nasıl adamsın lan sen? Lan şimdiye kadar çoktan o Nesime'yi, Feride'yi getirip atmıştın lan benim ayağımın dibine. on beş sene lan! O kadar para döktük. O kadar haber saldık sağa sola. Sıfıra sıfır, elde var sıfır. Kaçtı diyecekmiş.
Hakikaten. Hayır, o kadar adama o kadar para döktük. on beş yıldır bir iz yok. Bir bulamadık ya.
Kimleri bulamadınız baba yıllarca?
Babam televizyonda görmüş haberi. Biz ne bilelim kim öldürdü, kim gömdü. Baban hastanede canıyla cebelleşiyordu. Ben de başında bekliyordum onu. Bizim gözümüz bir şey görmüyordu. Sen onu ananı kaçırana sor.
Siz çocuk mu kandırıyorsunuz? Siz beni aptal mı sanıyorsunuz?
Ama evet ben aptalım. Ben o kadar aptalım ki. Elime bir fotoğraf tutuşturdunuz. Kötü adamlar kaçırdı diye saçma sapan bir hikaye anlattınız. Ben de inandım.
Mevsim yeter. İleri gitme.
Bana ileri gitmeyi sen öğretmedin mi baba? İstediğini ne olursa olsun almayı sen öğretmedin mi? Ben sadece gerçeği istiyorum. Benim anneme ne oldu? Öldürdün mü?
Hayda. Katil miyiz biz Mevsim?
Bir yere mi gömdün? Sürgün mü ettin Sazlısu'dan? Geri dönmesini mi yasakladın? Bir yere mi hapsettin? Ne yaptın baba?
Annen seni terk etti.
Feride de babana saldırdı. Merdivenlerden itti, öldü diye çekip gitti. Aa işte merak ettiğin ananla teyzem bu. İçin rahat etti mi şimdi?
Onlar beni almak istemiştir, sen izin vermemişsindir.
Daha ne?
Buyur beyim.
Anlat. Anası nasıl gitti anlat. Dönüp arkasına baktı mı? Kızını almaya yeltendi mi? O ikisinden biri bunca yıl Nesime, Feride, kız nasıl diye haber almaya çalıştı mı? Anlat tane! Gelmiş demek vakti. Anlat duysun.
O gün sabaha kadar hiç susmadın kuzum. Ana diye ağlamaktan katıldın. Yüzün gözün şişti. Anansa hiç arkasına bile bakmadan gitti. O gün bugün ne arayan var ne de soran.
Peki sen? Koskoca Cemil Bey. Bunu onların yanında nasıl bıraktın? Kendi başarısızlığınla yüzleşmemek için mi? İki tane aciz kadını on beş sene boyunca bulamadın. Cezalarını kesemedin öyle mi?
Mevsim. Mevsim. Dur kuzum, nereye gidiyorsun bu hırsla? Bir anla, bir dinle.
Hepiniz bana yalan söylediniz.
Yok.
Gözümün içine baka baka yalan söylediniz.
Ne güzel yapmışsın ya. Ya takma kafana abi ya. Şu sofranın güzelliğine bak ya. Şu sofraya bir baksana. Neler hazırladılar sabahtan beri Ayşen'le Dane. Hem gurbette mevsim var ya, biber dolması, biber dolması diye sayıklıyordu biliyor musun? Dayanamaz, gelir o şimdi. Ayşen, Dane'ye söyle fırına patlıcan da atsın, olur.
Tamam Kamil Bey, söylerim.
Abi, bak sen bu kıza hem analık ettin hem babalık ettin. Öyle kolay değil. Nankör de değil benim yeğenim.
Gözün üstünde olsun. Bir delilik yapmasın, adamlara da söyle.
Emredersin abi.
Afiyet olsun. Özür dilerim.
İşte benim yeğenim be. Aferin kız sana. O vicdansız anan yüzünden sana gözü gibi bakan babanı...
Kamil.
Sen haklıydın baba. Bugün duyduklarımı unutacağım. O kadın için seni kırdığıma değmez. Bundan önce ne biliyorsam, bana annene ne oldu diye sorduklarında ne anlatıyorsam yine aynısını anlatacağım. Annemi kaçırdılar, beni de kaçırıyorlardı. Sen de beni kurtarmak için az daha ölüyordun. Bundan sonra herkes böyle bilecek. Ailemizin de küçük düşmesine izin vermeyeceğim, söz veriyorum.
Allah! Hadi ziyafet başlasın, hadi.
Kazı bitmiş tümüyle. Başka ceset çıkma ihtimali de yokmuş. Yani cinayet başka yerde işlenmiş olup da cesetler buraya gömülmüş olabilirmiş.
Kızlar kesin katliam sırasında kaçtı. Ben zaten buna tutuluyorum. Janset, o iki kızı bulmak zorundayız.
Murat Bey, misafiriniz var.
Ben gidiyorum.
Tamam. Merhaba.
Merhabalar. Mevsim Baykan.
Biliyordum.
Dünkü kabalığım için kusura bakmayın. Ya ben evimizde babamı daha fazla üzmemek için pek annemden bahsetmiyorum. Siz de öyle bir an gelince ne yapacağımı şaşırdım.
Yok, haklısınız. Aslında ben düşünemedim, kusura bakmayın. Buyurun, dinliyorum.
Ben annemi bulmak istiyorum.
Annenizi bulmak istiyorsunuz. Biz de onu sağ salim bulmak istiyoruz. Teyzenizi de.
Ya ben düşündüm de belki hikayemi programınızda anlatabilirsem onlara ulaşabiliriz. Ama olabilir mi böyle bir şey?
Olur, olur tabii ki olur.
Harika. Ne zaman hazır olayım, hiç vakit kaybetmek istemiyorum.
Tamam, o zaman size de uygunsa bugün akşam üstüne yetiştirelim size.
Tabii, tabii ki.
O zaman size hemen alalım.
Teşekkürler.
Buyurun.
Ee, bu arada ben fotoğraflarınızı getirdim. Yani belki işinize yarar diye.
Olmaz olur mu? Süper olur. O zaman asistanım sizi hazırlayacak, çok fazla vaktimiz yok. Buyurun. Sazlı Su'da mı yaşıyorsunuz?
Hayır, Londra'da yaşıyorum. Yani daha doğrusu orada müzik eğitimi alıyordum. Okul arasında da öyle babamın yanına geldim.
Londra'da. Şaşırdım.
Babam yüzünden.
Biraz serttir demişlerdi.
Babam yaşadıklarından sonra benimle çok yakından ilgilendi. Annesizliği bana unutturmak istedi. Eğitimim için de elinden geleni yaptı.
Hadi biz bir program akışının üzerinden geçelim. Şimdi öncelikle ben size olayın nasıl gerçekleştiğini soracağım. Siz de hatırladığınız, bildiğiniz kadarıyla bütün detaylarıyla anlatırsınız. Ama unutmayın, burada önemli olan şey inandırıcı olmanız.
Neden? Yalan mı söylememi istiyorsunuz?
Hayır tabii ki.
Öyleyse uyarınız yersiz. Ama isterseniz siz sorularınızdan başlayın. Ben cevaplarımın üzerinden geçeyim.
Tamam peki. O zaman o geceye dair neler hatırladığınızla başlayalım. Kaybolduğu geceye dair neler biliyorsunuz?
Annem o gece beni uyutuyormuş. Sonra bir tane adam gelip annemi sürüklemeye başlamış. Diğer ikisi de odalara dalıp bütün evimizi yağmalamışlar. Hatta Feride teyzemi bulmuşlar, onu da sürükleyip götürmüşler. Babam onları kurtarmak istemiş ama babamı darp etmişler. Benim babam az kalsın canından oluyordu.
Mevsim!
Baba!
Beyefendi.
Kes yayını.
Baba bak.
Yayını kes!
Güvenlik!
Arkadaşlar müsaade edin beyefendi yayınımıza katılsın.
Hiçbir şey anlatmıyorsun.
Cemil Bey şu anda yayınımızda. Nesime Hanım'ın yerini bildiğini söyleyen izleyicimiz de hatta. Evet, şu an bir ailenin yıllar sonra kavuşmasına şahitlik ediyoruz. Üstelik bu aile çok büyük bir trajedi yaşadı. Hanımefendi beni duyuyor musunuz? Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Teşekkürler.
Yürü!
Bu kadar çabuk olacağını beklemiyordum. Teşekkür ederim.
Beyefendi, durur musunuz? Mevsim Hanım'la bir şey konuşmamız...
Ne konuşacaksın lan daha? Ha? Ne konuşacaksın sen daha?
Ne oluyor ya? Arkadaşlar alın şu adamı. Ne oluyor ya?
Tamam bırak. Lan!
Janset, Ömer'i al, kamerayı hazırlayın, yola çıkıyoruz. Hadi.
Tamam, tamam ben hallediyorum.
Tamam.
Murat Bey, polis yolda, kanal şikayetçi olacak.
Ben şikayetçi falan değilim. Adli bir durum yok Erkan.
Efendim beklememiz lazım.
Ne yapacağız abi bulursak? Hayır, televizyonların önünde çekip vuracak mıyız yengemi? Hayır soruyorum, ne yapacağız yani?
Niye vuralım Kamil? Alacağız evimize geleceğiz. Oturacağız, güzel bir yemek yiyeceğiz. Nohutlu pilav sever Nesime.
Sohbet edeceğiz. Feride nerede onu da öğreneceğiz. Onu da alıp geleceğiz evimize. Mevsim tanıyacak annesini, teyzesini, hesaplaşacak. Hani diyordun ya evde ne yaptın anama diye. Öldürdün mü, gömdün mü? Kendin sorarsın artık. Babam ne yaptı sana diye.
Ay seni uyanık Mevsim. Demek bu yüzden çıktık televizyonlara ha? Ya vallahi kırk yıl düşünsen benim aklıma gelmezdi biliyor musun abi?
Kamil, boş boş konuşma da düzgün bir yerde indir Mevsim'i. Biz gideceğiz. Mevsim gelmeyecek.
Beni bu arabadan kimse indiremez. Gideceğim. Onun gözünün içine bakacağım. Beni nasıl bıraktın diye soracağım.
Nasıl bırakabildin?
Nesime'yi tanıyor musun?
Nesime mi? Nereden tanıyorsun?
Nerede oturuyor?
Burada.
Yoklar.
Yoklar mı?
Yok.
Ver şunu!
Seninki sadece kaçmakla kalmamış. Mutlu bir yuva kurmuş. Çocuk bile yapmış.
Bunun için mi terk etmiş seni bu kadın? Tipe bak.
Ben bir etraf dolanacağım.
Dolan dolan belki sinmişlerdir içeri bir yere. Tamam sıkıntı yok, bizimkiler burada.
Gel gel. Gel. Dikkat et. Ver kamerayı. Bekle. Bekle.
Mevsim Hanım merhaba.
Merhabalar.
Anneniz kaçtı.
Kaçtı mı?
Evet. Acaba programımızı izledi, babanızı gördü, o yüzden korkup kaçmış olabilir mi?
Murat Bey bir şey rica edebilir miyim?
Tabii buyurun.
Şu kamerayı bir kapatır mısınız?
Ömer.
Ben zaten programınıza gelip sizinle konuştum. Belki biz gittikten sonra istediğiniz çekimi de yapacaksınız. Ama şu an benim ve ailemin yeniden ekranda olması hiçbir şeye hizmet etmeyecek.
Haklısınız Mevsim Hanım. Kusura bakmayın, zaten arkadaş kapattı kamerayı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ee, annenizden bahsediyorduk. Acaba babanızdan korktuğu için...
Annem babamdan neden korksun? O adamlar eve basıp annemi kaçırmadan önce gayet mutlu bir hayatları varmış.
Sanırım bu anlattığınız hikayeden biraz daha fazlası var.
Annem bir ortaya çıksın. Gerisi çorap söküğü gibi gelir. Siz merak etmeyin.
Evet, haklısınız. Ama daha da önemlisi ortada beş kişinin öldürüldüğü bir cinayet var. Siz de biliyorsunuz.
Bakın ben...
Oğlum sen hayırdır?
Amca.
Ne oluyor ya?
Ne dolanıyorsun lan ayak altında?
Saçmalama! Saçmalama ne yapıyorsun? Amca saçmalama, delirdin mi? Saçmalama!
Gazeteciyiz biz. Bizim işimiz bu.
Sürekli başınıza geliyorsa sıkıntı sizde demek kardeş.
Amca!
Biz aynayız Kamil Bey.
Kafayı mı yedin?
İnsanlar yüzleri çarpık diye aynayı suçlamak istiyorlar. Asıl yanlışlık burada bence.
Tekrar kusura bakmayın Murat Bey. Tekrar kusura bakmayın. Biz gidelim.
Rica ederim Mevsim.
Burası Sazlısu değil amca. Kendine gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.